Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız.
Herkese merhaba. Bugün Motorsport Manager'da F1 2022 modunu tanıtacağım. Öncelikle New Kariyere giriyoruz. Tabi modu yüklemiş olmanız gerekiyor. Mod kurulumunu da isterseniz bir sonraki videoda anlatabilirim. Buradan yarışların uzunluğunu seçebiliyoruz. Burada para birimini seçiyoruz. Buradan da takvimin gün, ay, yıl veya ay, gün, yıl olarak dağılımını seçebiliyoruz. Buradan ben genellikle ortada oynamayı tercih ediyorum. O yüzden orta seçeneğine basıyorum. Evet, buradan karakterinizi oluşturuyorsunuz. Hemen karakterimizi oluşturalım. Karakterinizin nasıl bir geçmiş hikayesi olduğunu seçiyorsunuz. Eski bir sürücü, eski bir mekaniker, marketingde uzman, eski bir FIA çalışanı, geçmiş bir işi yok, yani background'a sahip değil. Evet, buradan ben genellikle ex-driver'ı seçiyorum. O yüzden devam ediyorum. Buradan karakterinizi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, buradan güncel bir takımı seçebiliyoruz. Soldaki seçenekten, sağdaki seçenekten de yeni bir takım yaratabiliyoruz. Ben Choose Team diyorum. Burada modu yüklediyseniz eğer soldaki seçenek Formula 1, Formula 2, Formula 3 serilerine gidiyor. Soldaki seçeneği seçmeniz gerekiyor. Formula 1'de yarışmak istiyorsanız Formula 1'e, Formula 2 için Formula 2, Formula 3 için de Formula 3'ü. Ben Formula 1'i seçiyorum. Burada tüm takımları görüyoruz. Takımların güç sıralaması var. Şu anda en güçlü takım Mercedes ve Red Bull. Sonra Ferrari geliyor. Tabii Ferrari'nin sezonu bitirmesi beklenilen yer yüksek ve baskısı da yüksek. Normal olarak İtalya takımı olduğu için. Buradan mesela McLaren'i seçelim. Modun güzel yanlarından biri de böyle ara ekranların güzel olması. Evet, şimdi gözüken ekran ise ana menü. Burada solda sürücüleri görüyoruz. Ortada takımın istatistiklerini görüyoruz. Alt tarafta burada neyi seçerseniz oraya gidebiliyorsunuz. Burada aracın performansı 10 takım içerisinde 4. şu an McLaren. Sürücülerde 4. yine aynı şekilde.
Burada takımın sahip olduğu binaların, yani rüzgar tüneli gibi vesaire şeylerin ikon içerisinde hangi sıralamada olduğunu gösteriyor. Bizim takımın sahip olduğu yerler ikinci sırada. Burada staff var. Burada çalışan personelimizin nasıl bir seviyede olduğunu görüyoruz. Burada sponsorlar var. Burada da pit ekibi var. Pit ekibinde birinciyiz. Burada takvim var. Takvimdeki pistler gerçeğe uygun değil ama takvim birebir aynı gerçekle. Onun dışında burada sürücüler klasmanını, burada da takımlar klasmanını görüyorsunuz. Evet, player tarafına gelirsek burada bizim karakterimizin geçmiş kariyerini görüyoruz burada. Burada kupalarını görüyoruz. Burada kendi özelliklerini görüyoruz karakterimizin. Burada aktif işleri görüyoruz. Nereye gidebileceğimiz, hangi takıma transfer olabileceğimiz konusunda. Burada kendi karakterimiz var. Burada da bizim üstteki başkanımızın bizden memnuniyetini gösteriyor. Bizim şu anda aşırı güvenli gözüküyor. Burada maillerimiz var. Burada maillerimizde her yarış sonrasında, öncesinde burayı takip edip takımımız hakkında bilgi alıyoruz. Sürücülerimiz bize mesaj yollamış. İşte hoş geldin diyor. Yeni bir takım patronu ile takım patronumuz var diyor. Bu işte birçok öğrenebileceğim bir şey olduğunu gösteriyor diyor bizim spor dalındaki bir efsaneden diyor. Burada Ricardo da hoş geldin demiş. Burada takımın baş şefinin bize mesajı var. Burada sürücülerimiz hakkında bilgiler var. Burada 2022 hedeflerini seçebiliyoruz. İkinci, dördüncü, altıncı var. İstiyorsanız ilk sezonunuzda dördüncü seçebilirsiniz. Çünkü güvenilir oluyor. Takımınız genellikle bu seviyede oluyor zaten. Altıncı olursanız da sizden beklenti ilk sezon için düşük oluyor. Burada FIA Başkanı'nın Q1, Q3, Q2, Q3 hakkında bir oylama sunmuş. Biz bu oylamaya gidip başka kararlar verebiliyoruz. Burada da pit ekibi var. Pit ekibine got it dediğimiz zaman onaylıyoruz buradan. Sonrasında göstereceğim orayı zaten. Evet, burada aracımızın durumunu görüyoruz. Bu Design New Part'tan aracımız için yeni bir parça getirebiliyoruz. Güncelleme getiriyoruz aracımıza. Aracımız şu anda iyi gözüküyor. Fakat bazen sürücüler işte bir yarış sonrasında diyor ki bize işte şikayetlerini sunabiliyor diyor. Hızlı hızlı virajlarda daha iyi olabiliriz diyor. Siz de buna göre güncelleme getirebiliyorsunuz veya kafanıza göre de güncelleme getirebilirsiniz.
Bu Fit Parts denilen kısımda pilotların araçlarına yeni güncellemeler takabiliyoruz. Atıyorum mesela buraya geliyoruz. Buradan işte seçiyoruz kimin hangi parçaya sahip olabileceğini. İki pilot aynı anda aynı parçaya sahip olamıyor. Buradan Improve Parts'tan da şu an güncel elimizde olan parçaların daha iyi olmasını sağlayabiliyoruz. Mekanikerlerimiz bunun üzerinde çalışıyor. Burada genellikle Autofill seçeneğine basıyoruz. Çünkü oyun direkt olarak entegre edebiliyor kendisini. Buradan da aynı şekilde. Burası performans geliştirmesi, burası da dayanıklılık geliştirmesi sağlıyor. Eğer ihtiyaç duyarsanız buradan da arabanızın livery'sini, yani dış görünüşünü değiştirebiliyorsunuz. Örnek verirsem böyle işte burada hazır livery'ler var direkt olarak koyabildiğimiz. Onun dışında buradan renkleri değiştirebiliyoruz. Burada da sponsor renklerini değiştiriyoruz. HQ burası az önce bahsettiğim Headquarters kısmındaki yer. Buradan işte aracınızın diyorum, takımınızın sahip olduğu fabrika, rüzgar tüneli, telemetri merkezi, simülatör, bunun gibi yerleri görebiliyoruz. Burada iki tane yeni dikilebilecek inşaatlar varmış, binalar varmış. Onları görebiliyoruz. Burada işte test pisti var. Burada da tema parkı var. İşte takımımıza sağladığı katkıları da alttan görebiliyoruz. Ben test pisti kurmanızı öneriyorum. Özellikle motoru geliştirmenizi sağlıyor. Burada takım hakkındaki genel yerleri görebiliyoruz. İşte diğer seriler hakkında yerleri atıyorum, bizim seride Alfa Romeo'nun takım patronunu, işte sürücülerini, baş mühendisini ve yarış mühendislerini görebiliyoruz. Burada da Alfa Romeo'nun başkanı var. Böyle göstereyim size de. Evet, Formula 2'ye geçti. Formula 2'de bu arada merak edenler için Cem Bölükbaşı da var. Burada sürücülerimizi görebiliyoruz. Burada işte yedek sürücümüz var. Reserve Driver olarak geçiyor. İsterseniz buradan scouting yaparak başka bir sürücü de alabilirsiniz. Boşta olan veya anlaşabilirsiniz. Atıyorum bir tane deneyelim.
Bakalım Theo Pucher mesela alt seride iyi bir pilot. Kendisine Approach Driver diyerek ilgileniyorum diyor. Hemen görüşmeye başlatarak buradan görüşüp takımınıza katabilirsiniz. Burada takımda çalışan kişileri görüyoruz. İşte baş mühendis, yarış mühendisleri. Burada da aynı olay var. Scouting yaparak burada da mühendis alabiliyoruz. Mesela burada boşta olan kişiler varmış. Onları da alabiliyoruz. Burada finans, takımın bütçesini görebiliyoruz. İşte harcamalarını, yarış başına ne kadar kazandığını, mevcut bütçesini görebiliyoruz. Onun dışında burada bütçe ayarlama, işte gelecek sezonun aracına ne kadar yatırım yapabileceğinizi seçiyorsunuz. Yarış başını yüksek, orta veya düşük derecede. Burada sponsorlar var. Takımınızın aracın üzerinde bulunan sponsorları görebiliyorsunuz. Burada işte Velo sponsoru 3. veya daha üst bitirirsek bize fazladan bonus veriyormuş. Ya da ev yarışını kazanırsak hiç vermiyormuş mesela. Bazı sponsorluklarda ev yarışını kazanırsanız fazladan para veriyor. Denk gelirsek göstereyim. Burada da aynı şekilde Dewalt, Richard Mille. Dell sponsoru mesela burada ev bonusu veriyormuş. 2x daha fazla veriyor normal yarışlarda verdiğinden. Velo'da yine yok ve Dark Trace'de de yok. Burada Standings, burada işte sezondaki güncel durumu görebiliyorsunuz başka seriler hakkında. Şu anki aktif kuralları görebiliyorsunuz buradan. Burada da takvim var. Takvimi de en başta göstermiştim zaten. İşte yarış pist hakkındaki infoları, pist hakkındaki bilgileri, hafta sonundaki hava durumunu, bu tarz şeyleri görebiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. F1 Manager 2022 çıkmadan önce ona en benzer olan oyun olan Motorsport Manager'ı göstermek istedim. Bunda da tabii mod sayesinde böyle bir F1 modu geliyor. Yoksa normalde F1 modu yok. Açık otomobil serileri var. Onlarda da lisans yok. Bu yüzden size böyle bir video çekmek istedim. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. İyi günler.